Hoş geldiniz. Hoş geldiniz de. Hayırdır?
Yengem dedi Koçari tutuklanırsa hani Eleni yalnız kalmasın gidelim. Dayıcan halletmiş o işi belli ki.
Ha. Eleni'nin yanında oluyorsun. Ama ondan sırlar saklıyorsun. Öyle mi Esme?
Kezep çekil.
Eleni dedi ki, Esme bize öyle bir şey yapmaz dedi. O bizden dedi.
Çekil.
Yalnız ona yar demiştik. Onda bir şey var demiştik. O bizi anlar demiştik. Böyleymiş kara yazımız. Yengemiz bizden sır saklarmış.
Çekil.
Güzel.
Yeter üzdün kadın. Yeter de.
Müsaade var mı? Az bir konuşabilir miyiz?
Kar yağan dağlarında kurt mu öldü Koçari? Sen benden konuşur muydun?
Ben de tam bunu soracaktım sana. Hangi dağda kurt öldü de sen beni kurtardın? Büyük bela aldın başına. Ballı'nın öldüğü anlaşılırsa direkt suçlusun. Niye beni kurtardın savcıdan Hicran?
Çünkü seviyorum.
Hicran, sakın.
Seni değil ula.
Ya kimi?
Eleni'yi. Kızımı. Seni çok seviyor. Üzülsün istemedim.
Sence o yaptıklarımı bir gün unutur mu dersin?
Unutmaz. O konuda ilginç bir şekilde birbirimize benziyoruz Eleni ile.
Size yapılanları asla unutmazsınız.
Ama arada bir fark var. O unutmasa da affedebiliyor.
Yani Eleni bir gün beni affedebilir. Ama sen affetmezsin.
Ne bekliydin Hicran?
Ben de gençtim Adil. Cahildim. Hata ettim. Sen benim canımı yaktın. Ben de senin canını yakmak istedim. Bunu anlamak bu kadar zor mu ya?
Zor değil, imkansız. Seni affetmem. Ama konu senden ben değiliz. Senden Eleni. Giderek yakınlaşaysınız farkındayım. Seni affetmeye çabalayı onun da farkındayım. Ama eğer o kızın canını yakarsan, eğer o kızın gözünden bir damla yaş senin yüzünden akarsa...
Akmayacak. Söz veriyorum. Yemin ediyorum sana. Akmayacak.
Bırak ula adamı.
Oo, oo, yavaş, yavaş, yavaş.
Bırak. Ne yaparsın ula sen? Ne yaparsın sen?
Hicran, çık, çık. Kızım bir sakin da. Delireceğim bir şey yok.
Ula el ele göz gözeydiniz. Nasıl yok?
Belki de suyuma gidiyordu Esme. Hı?
Allah belanı versin.
Kavga ettiler.